Herkese merhaba arkadaşlar. Contagion'ın oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyunun ilk dakikalarına hep beraber göz atacağız. Contagion Türkçe adıyla salgın anlamına geliyor. Yani bir zombi vakasıyla tekrar karşı karşıyayız. Steam üzerinden 5 dolar fiyat etiketiyle oyunculara sunuldu. Açıkçası bu Contagion'ın beta sürümü arkadaşlar. Yani oyunun full sürümü henüz tam anlamıyla piyasaya çıkmadı. Beta sürümünü 5 dolar fiyat etiketiyle oyunculara sundular. Ben de sizler için oyunu satın aldım ve oynanış dinamiklerini hep beraber değerlendirebileceğimiz bu videoyu sizler için hazırlamak istedim arkadaşlar. En azından siz de oyunu alıp almama düşüncesindeyseniz, yani kararsız kaldıysanız bu videoyu izleyerek en azından oyun hakkında net bir ön fikir sahibi olabilirsiniz. Contagion'ın oynanış dinamiklerini gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle Contagion'da bir zombi olmanın ne demek olduğunu çok daha net algılıyorsunuz. Oyuna giriş yaptığımızda sizlere bunu çok daha net bir şekilde göstereceğim. Contagion tam anlamıyla online multiplayer tabanlı bir oyun arkadaşlar. Yani herhangi bir single player veya hikaye modu yok. Oyunu satın aldığınızda mutlaka online oynamak zorundasınız. Dilerseniz bu kısa hatırlatmayı yaptıktan sonra oyuna giriş yapalım ve bakalım Contagion bizleri nasıl karşılıyor, nasıl bir oynanış sunuyor. Dilerseniz hep beraber sıcağı sıcağına bir deneyimleyelim. Bu arada arkadaşlar oyuna ilk giriş yaptığınız zaman böyle bir ana menüyle karşılaşıyorsunuz. Gayet sade ve basit bir ana menüsü var oyunun. Ben direkt Find Game'den oyun bulacağım arkadaşlar. Start Game'e tıklarsam kendi cihazım, yani kendi bilgisayarım bir nevi server oluyor. Diğer arkadaşlar benim oyunuma dahil olabiliyorlar. Fakat ben kendim bir tane server bulup direkt oyuna dalmak istiyorum. Arkadaşlar oyunun kendi orijinal serverları yok. Yani şu an beta sürümünde olduğu için birkaç tane var. Çok fazla değil. Genelde buradaki serverlar çoğu oyuncunun açtığı serverlar ya da satın alınan serverlar üzerinden oyunu oynayabiliyoruz. Hemen şöyle, evet, bir tane oyunun kendi serverlarından bir tanesini buldum arkadaşlar. Direkt oyuna gireceğim. Genelde oyunun orijinal serverları çok daha güzel bir oynanış sunuyor. Genelde mesela kendi makinesinden server açan kullanıcıların ping sorunları olabiliyor arkadaşlar. O yüzden genelde böyle sağlam serverları tercih etmeniz gerekiyor oyuna girerken. Evet, şu an oyunumuz yükleniyor.
Evet arkadaşlar, oyuna ilk girişimizi yaptık. Bu arada hemen karakter seçim ekranıyla karşılaşıyoruz. 8 tane farklı karakter var arkadaşlar. Tabii ki daha önce oyuna giren arkadaşlar diğer karakterleri seçmişler galiba. Hemen şu karakteri alalım. Çünkü seçilen karakterleri daha sonra siz seçemiyorsunuz arkadaşlar. Oyun zaten 8 kişiye kadar destek veriyor. Bu arada ben karakter seçtim fakat oyuna zombi olarak giriş yaptım. Herhalde oyun yenilendiği zaman tekrar Survivor yani insan modunda oyuna giriş yapabileceğim. Contagion arkadaşlar çok güzel bir oynanışı var. Yani daha doğrusu oynanış dinamikleri gayet iyi düşünülmüş. Şu anda gördüğünüz gibi zombi olarak oyuna giriş yaptım. Yani videonun başında da söylediğim gibi oyunda zombi olmanın ne demek olduğunu da <laughs> bu sayede anlayabiliyorsunuz. Tabii ki ortalıkta bot zombiler de dolaşıyor arkadaşlar. Bu botlar genelde bu botların arasına gizleniyorsunuz. Çünkü karşıdaki oyuncular sizin bot mu yoksa normal oyuncu mu olduğunuzu anlamıyorlar. Yani bir nevi bot taklidi yaparak diğer eli silahlı Survivor'lardan yani insanlardan kurtulabiliyorsunuz. Aynı zamanda onları gafil avlayıp indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle bir devam edelim. Bu arada kendime bir tane kurban arıyorum. Zombilerin arkadaşlar canı çok daha yüksek oluyor. Yani %75 oranında diğer insanlara göre, diğer oyunculara göre çok daha fazla canı oluyor. Hemen şu sağ alt tarafta görüyorsunuz. Sol tarafta da yorulma barı var arkadaşlar. Belli bir süre koştuğunuz zaman zombi de olsanız yoruluyorsunuz. Normalde insan modunda ise arkadaşlar 100 canla başlıyorsunuz. Tabii ki silah kullanabiliyorsunuz. Zombilerde silah kullanma olayı yok. Bu arada ben kendime kurban arıyorum. İki tane hayatta kalan kalmış. Diğerleri zombi arkadaşlar. Yani onlar ölmüş herhalde muhtemelen. Onlar da bu iki tane elemanı arıyorlar. Herkes zombi olana kadar devam ediyor bu kapışma arkadaşlar. Herkes zombi olduktan sonra da oyun tekrar yenileniyor. Bu arada hemen şöyle bir bakalım. Oyunun yaklaşık 6-7 tane haritası var arkadaşlar. Dış mekanlarda ve şu an gördüğünüz gibi iç mekanlarda da geçiyor. Haritalarını çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Gayet güzel harita tasarımları var arkadaşlar oyunun. Bu arada biz neredeyiz? Bir hapishanedeyiz.
Evet, hemen karşıda bir tane, yalnız bunlar herhalde diğer zombi olan arkadaşlar. Bazen böyle hareketlerinden arkadaşlar anlayabiliyorsunuz. Ama mesela bot zombiler oluyor. Yani bilgisayarın kendi programladığı, spawn olduğu zombiler oluyor arkadaşlar. Onların arasına karışıp böyle bot taklidi yapmak gerçekten hayatta kalmanıza sağlıyor. Çünkü genelde Survivor'lar mermi sıkıntısı yaşadıkları için botlara çok fazla mermi harcamıyorlar. Tabii ki siz de böyle bot taklidi yaparak, böyle yavaş yürüyerek mesela tam böyle zombi gibi <laughs> yaparak arkadaşlar <laughs> tam anlamıyla böyle bot taklidi yaparak size saldırmalarını engelliyorsunuz. En azından yakınınıza kadar gelip onların işini bitirebilirsiniz. Bu arada ben şöyle hızlı hızlı gidiyorum. Mesela böyle koştuğum zaman biraz belli oluyor arkadaşlar. Böyle ani hareketler falan. Hemen şöyle bir devam edelim bakalım. Bu arada sadece iki tane eleman kaldığı için biraz kurban bulma sıkıntısı çekiyorum işin açıkçası. Evet, bu arada diğer zombi arkadaşlarımız var. Yalnız evet, onlar nereye gidiyorlar? Evet, mesela bunlar bot değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da benim gibi kurban arıyorlar. Yani şuradaki 6 tane elemanlardan sadece 2 tanesi. Hemen şöyle bir devam edelim. Çünkü botları hareketlerinden anlayabiliyorsunuz. Bir de şu an etrafı kırmızı görüyorum. Zombilerin karanlıkta görme yetisi diğer insanlara göre çok daha gelişmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bir nevi zombilerle Survivor'lar dengelenmiş oyunda. Evet. Biz silah kullanamıyoruz fakat çok geç ölüyoruz arkadaşlar. Şu an az önce de dediğim gibi sağ alt köşede enerji barımız var. Hemen şöyle bir çıkalım bakalım. Evet, buradan geçemiyoruz. Kapıları da açamıyoruz. Herhalde şu alttan bir yerden çıkış var mı? Evet, bazı böyle Survivor'lar arkadaşlar şey yapabiliyorlar. Evet, kırılmaz cam şansımıza. Böyle bir yere piniyorlar arkadaşlar. Böyle de aramak zorunda kalabiliyoruz. Bu arada bitti herhalde. Onlar da Büyük bir ihtimalle öldüler arkadaşlar. Yani herkes zombiye döndüğü zaman oyun bitiyor. Şu an yeni oyuna giriş yapacağız. Muhtemelen ilk olarak Survivor, yani insan modunda giriş yapacağız. Farklı farklı oyun modları var arkadaşlar Contagion'ın. Yani co-op bir şekilde bot zombilere karşı savaşabiliyorsunuz takım arkadaşlarınızla birlikte. Ya da herkes tek oluyor. Takım arkadaşlarınızı öldürüp onların silahlarını, mermilerini veya canlarını alabiliyorsunuz. Bu gibi farklı farklı oyun modları var. Yani herhangi bir takım arkadaşınız tarafından öldürülseniz bile zombi olarak oyuna devam ediyorsunuz. Bu arada sizi öldürenden intikam almak için hemen şöyle giriş yapalım. Evet, şu an insan modunda giriş yaptık. Hemen şöyle bakalım. Bu harita biraz daha böyle açık alanda geçiyor. Gördüğünüz gibi etrafta zombiler var. Yalnız bunlar henüz bilgisayarın kendi oluşturduğu zombiler. O yüzden bunlara pek böyle silah harcamak mantıklı değil. İşte anlattığım olay da bu. Yani bot taklidi yaparsak diğer benim gibi diğer oyuncular da böyle düşünecektir. Çünkü çok fazla botlara mermi harcamak istemeyeceklerdir ama onlar tabii ki mermi harcamayınca biz de onları gafil avlayacağız. Bu arada böyle herhalde AK-47'si mermisi aldık. Hemen şöyle şunu indirelim bari. Yoksa o bizi burada sıkıştıracak. Hemen şunu alalım. Evet, baltamız var. Oo, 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 çok kötü. Evet. Yalnız bunlar botmuş. Evet, 4 tane Survivors kalmış. Hemen bir bakalım. 2 tane de zombimiz var. Evet, bu da botmuş arkadaşlar ne yazık ki. Öldürdüğünüz zombilerin bot olup olmadığını hemen kills puanından görebiliyorsunuz. Şu an benim nickim Plastic Man ve kills'im 3 tane zombi öldürmeme rağmen 0. Eğer öldürdüğüm zombiler gerçek oyuncular olsaydı kills puanına eklenecekti. Şöyle kaçalım. Evet, şu karşıdaki biraz tuhaf geliyor.
Hemen bakalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu öldürdüğüm normal bir oyuncu. Gördüğünüz gibi arada bazı hatalar olabiliyor arkadaşlar. Mesela az önceki zombi kollarını açarak böyle direkt bize doğru geldi. Herhangi bir yürüme belirtisi yoktu. Böyle sanki uçarak geliyormuş gibi. Bazı bu tarz hatalar var arkadaşlar. Onlar da eminim ilerleyen günlerde düzeltilecektir. Zaten bu beta sürümü olduğu için şu bize çok koşarak geliyor. Şunu da iyi öldürelim bakalım neymiş. Botmuş arkadaşlar o da. Aa, eyvah eyvah, çok kötü oldu. Hemen şöyle bir mermimiz var mı? Bir değiştirelim bakalım. Benim Contagion'da en çok hoşuma giden bölüm arkadaşlar. Yani zombi olarak olaya devam etmemiz ve kesinlikle botlardan ayırt edilemememiz. Yani bu da oyuna çok farklı bir hava katıyor. Yani gelen zombinin ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Acaba o çivi makinesi en sevdiğim. Yalnız eyvah eyvah, var mı? Yok. Çivi yok içinde. Neyse ki indirdik. Evet, bu da biri kapıyı zorluyor. Bir öldürelim bakalım. Yalnız kafaya ateş etmek çok önemli arkadaşlar. En büyük hasarı kafadan alıyor diyecektim ki biz de herhalde zombiye mi döndük? Hemen bir bakayım. Evet arkadaşlar, zombiye dönmüşüz. Bu arada pingim kaçmış? 105 idare eder. Bazen ping sorunu olabiliyor arkadaşlar. Evet, en son biz öldük. Bir kişi hayatta kaldı ve oyunu o kazandı. Hemen bir bakalım. Zombilerden ziyade diğer hayatta kalanlara da pek güven olmuyor arkadaşlar. Videonun başında dediğim gibi. Onlar da sizi öldürüp elinizdeki silahları almaya çalışabiliyorlar. O yüzden az önce şekil <laughs> A'da görüldüğü gibi arkadaşlar çok dikkat etmek gerekiyor. Evet, zombi olduk şu an. Zombilerin karanlıkta görme yetisi çok daha iyi. Evet, biraz böyle bot taklidi yapalım. Hemen şöyle bir bakayım ben. Az önce buraya mı gelmiştik? Evet, buraya gelmiştik o eleman.
Kapıyı kırabiliyor muyuz? Hemen şöyle bir... Hayır. Şuradan yukarı çıkacağız. Şöyle bir çıkalım bakalım ne var ne yok. Arkadaşlar zombiler maalesef kapıları açamıyor. Fakat her kapıyı da açamıyor değil. Bazı kapılar güçsüz oluyor. Onları yumruklarımızla kırabiliyoruz. Bu arada evin içine girdik. Ancak böyle işte gizli bölmeler falan bulmamız lazım ki evin içine girebilelim. Yani özellikle kapısı kapalı olan evlerin içine bu şekilde giriyoruz. Hemen şöyle bakalım. Evet, bayağı ortam karanlık ama tabii ki bizim için bir önem arz etmiyor. Çünkü zombi olduğumuz için gözlerimiz gayet iyi görüyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Şu tahtaları indirebiliyor muyuz diye baktım ama yok. Evet, gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Evet, bir tanesini yakaladık arkadaşlar. Yalnız ne oldu? Evet, işimizi bitirdi. Kafaya bir darbe aldık. <laughs> İşimiz bitti. Biraz gafil avlandık diyebilirim. Ava giderken avlandık arkadaşlar. Çünkü biraz daha böyle arkasından yaklaşsaydım belki indirebilirdim. Evet, ortalıkta çok fazla koşturmayalım. Böyle bot taklidi yapalım. <laughs> Yalnız evet, oyunda kaç kişiyiz? 8 kişiyiz arkadaşlar. 2 eleman zombi. Onlardan biri de benim. 6 tane de Survivor var. Evet, şöyle bir bakalım. Genelde arkadaşlar Survivor'lar böyle evlerin içine çok fazla giriyorlar. Çünkü cephane sıkıntısı çektikleri için biraz böyle botlara da fazla ateş etmiyorlar arkadaşlar. Şöyle kıralım bakalım girebilecek miyiz? O yüzden genelde onları ararken böyle evlere falan çok fazlasıyla göz atmamız gerekiyor. Evet, şöyle yukarı çıkalım. Bu arada biz neymişiz? Bir bakayım hemen. Evet, bayan zombi.
Bir de oyunda şeyi fark ettim arkadaşlar. Mesela öldüğünüz karakter, yani seçtiğiniz oyuna giriş yaptığınız karakter ölünce kendisi zombi olmuyor. Yani bilgisayar herhangi bir karakter belirliyor ve o şekilde zombiye dönüşüyoruz. Yani oyunda oynadığımız karakter maalesef zombiye dönüşmüş olmuyor. Mesela ben az önce başka bir karakterle oynuyordum. Şu an böyle bir bayan karakter olmuş. Yani zombi modunda. Gerçi çok da fazla önemi yok. Evet, kapıyı kıramıyoruz. Yalnız bu elemanlar nerede? Biraz büyük bir harita olduğu için. Evet, biri daha ölmüş herhalde. 5 tane kalmış. Bir de arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi, yani bir önceki bölümde işte böyle Survivor'lar pusuya falan yatıyorlar. Çok fazla dolanmıyorlar. O yüzden onları böyle biraz aramak can sıkıcı olabiliyor. Evet, herhangi bir silah sesi de duymuyoruz. Birbirlerini de öldürmüyorlar. Çünkü genelde <laughs> Survivor'lar birbirleriyle de böyle sürekli kapışma halinde oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Şurayı kırabilecek miyiz? Yok. Bu arada oyunu almayı düşünüyorsanız bence almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yani oynanış dinamikleri gerçekten güzel. Hatta kanalımdaki abone olan arkadaşlar, yani bu videoyu izliyorsanız almanızı tavsiye ederim. Özellikle hep beraber şöyle bir multiplayer bir maç yaparız arkadaşlar. Böyle Survivor'lar zombilere karşı. Çünkü o tarz bir oyun modu da var. Yani zombi olan taraf sadece zombi oluyor. 4'e 4. Survivor olan da sadece Survivor olabiliyor. Yani öldüğü zaman zombiye dönüşmüyor arkadaşlar. Bu tarz oyun modları da var. Böyle hep beraber birlikte 4'e 4 bir maç yaparsak gerçekten çok keyifli olacağını düşünüyorum. Böyle bir taraf Survivor'ı seçer. Bu arada içeriden sesler geliyor arkadaşlar. Bir bakayım. Evet, bu eleman da pek fazla bota benzemiyor. Evet, herhalde yukarı mı bakacak? Şöyle bir bakalım.
Silah sesleri de arkadaşlar diğer Survivor'ları ele veriyor. Yani sesin geldiği noktaya doğru giderseniz muhtemelen bir Survivor'la karşılaşabiliyorsunuz. Bu arada hemen şöyle bir bakalım. Oo, yarasaya bak. <laughs> Yalnız bu da mutasyona uğramış. Bayağı bir büyük. Yarasa mı bu? Evet, yarasa. Çok büyük abi ya. Bu ne böyle? Bakayım. Yok. Zombi herhalde bu. Evet, şu kapılardan geçememek biraz can sıkıcı olabiliyor arkadaşlar. Yani biraz hareket alanınız kısıtlı. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, dışarıda bir katliam var. Hemen dışarı doğru bir uzayalım bakalım. Evet, görünürde bir şey yok. Bu arada zombi görüş modundan çıkalım bakalım. Kaç kişi kalmış? 4 kişi kalmış. Hemen bir bakacağız fakat abi bu elemanlar pusuya mı yatıyor? Ne yapıyor ya? Cık, İfrit oluyorum böyle. Adam gibi oynayacaksan oyna şu oyunu. Çık dışarı. Her türlü kapışalım yani. Böyle pusuya yatıyorlar. Bir saat orada beklemeler <laughs> bilmem neler. Gerçekten multiplayer oyunculuğunda da zaten en büyük sorun arkadaşlar bu tip böyle oyuncular gerçekten oynanış keyfini baltalayabiliyorlar. Evet, şöyle bir atlayalım. Böyle egzantrik bir atlama yaptık fakat. Evet, açtık. Yok abi, kimse yok. Evet, kötü oyunculara denk geldik. Yani 8 kişi var. Normalde zaten oyun 8 kişiye kadar destekliyor. Oyunda 8 kişi var fakat piyasada kimse yok.
Evet, şöyle bir tekrar bir göz gezdireceğim ben. Vallahi birini bulursam çok kötü yiyeceğim yani. <laughs> Hemen şöyle bir tekrar bir bakalım. Abi neredesiniz ya? <laughs> Allah Allah. Evet, bir tane silah sesi duyuyorum. Şöyle koşalım bakalım. Bu arada arkadaşlar bot zombiler de normalde silah sesine doğru böyle direkt koşmaya başlıyorlar. Bir nevi elemanların nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Fakat çok fazla böyle bir çatışma ortamı yok ortalıkta. Yani elemanlar dışarı çıkmıyor böyle. Saçma sapan bir... Evet, şöyle yana doğru geliyoruz. Bir tane vuruyorum. Tahtalar yok oluyor falan. Yani böyle grafik problemleri illaki olacaktır arkadaşlar. Yani sonuçta beta sürümü olduğu için böyle ufak tefek grafik hatalarıyla karşılaşmanız çok doğal ama dediğim gibi ilerleyen dönemlerde muhtemelen oyunun patch'i çıkacaktır. Yani bunlarla ilgili full sürümü çok daha oynanabilir olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle biraz da böyle daha fazla oyuncuya destek verirlerse çok daha iyi olur. Böyle en azından ortalıkta oyuncu aramamış oluruz. Yani en azından bir 16 veya tabii haritanın büyüklüğüne göre bir 16 kişi muhtemelen olur diyor. Yani olur diye düşünüyorum. Çünkü evet, biri oyundan çıktı. Haklı yani adam, birazdan ben de çıkacağım. Çünkü genelde bu tarz olmuyor. Fakat ne hikmetse bu oyunda böyle açıkçası cins oyuncularla karşılaştık. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Contagion gerçekten güzel bir oyun olmuş. Yani en azından sizlere böyle zombi olmanın ne demek olduğunu bir nebze olsun hissettiriyor. Özellikle multiplayer olayı çok daha oyunu oynanabilir hale getirmiş. Gerçekten güzel bir oynanışı var ama dediğim gibi bu tarz oyuncularla değil, biraz daha böyle Yani oyunu satın alacaksanız şu an indirimde arkadaşlar. Steam'de 5 dolar fiyat etiketiyle satışa sunuldu. Muhtemelen bir iki hafta içerisinde de oyunun full sürümü çıkacaktır. Tabii ki biz oyunu satın aldığımız için oyunun full sürümü direkt olarak yüklenecektir. Fakat şu an indirim, ben size mesela normalde oyunun full sürümünü bekleyin derdim ama şu an indirimde olduğu için almanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki bu tarz hatalar da umarım giderilecektir. En azından oynanış dinamikleri olarak gayet keyifli bir oyun arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde yeni haritalar eklenecektir illaki oyuna. En azından belki daha çok oyuncu desteğiyle birlikte bizlere tekrar bir sunulacaktır diye düşünüyorum full sürümü. Şu an için oyun gerçekten oynanabilir düzeyde arkadaşlar. Gayet de keyifli bir oynanışı var. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.